Merhaba arkadaşlar, ben Osman Kılıç. Bugünkü eğitim videomuza hoş geldiniz. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere AutoCAD'in 2023 versiyonunun eğitim sürümünün nasıl indirilir ve nasıl kurulduğunu anlatmış olacağım. Dikkatli dinlemenizde fayda var arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar hızlandırabilir, ona göre de izleyebilir. Öncelikle Autodesk'in sitesine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk çıkan site arkadaşlar Autodesk'in sitesi ama dikkatli olun, kontrol sağlayın arkadaşlar. Autodesk.com.tr veya autodesk.com sitesine giriş yapmanız gerekmekte. Tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Autodesk'in Türkçe sayfası. Hemen buradan bakın ürünler, destek, öğrenme, topluluk diye kısımlar var. Biz ürünler kısmına gelip buradan arkadaşlar eğitim amaçlı erişime tıklayacağız. Eğitim amaçlı erişime tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz ilk yerde ürün al diyoruz. Burada ürün al dedikten sonra aşağı taraftan herhangi bir şeyi seçebiliriz. Örnek veriyorum, bu AutoCAD'in eğitim videosu ama harici olarak 3D Max indirmek isterseniz, Revit indirmek isterseniz veya diğer Autodesk'in programlarını indirmek isterseniz burayı kullanabilirsiniz ama biz AutoCAD indireceğimiz için buradaki şimdi başlayın ifadesini tıklıyoruz. Evet. Bizim bir hesabımız varsa arkadaşlar hesabımıza giriş yapıyoruz. Hesabımız yoksa hesap oluşturuyoruz. Burada hemen hesap oluştur kısmına tıklayalım. Hesabımızı oluşturalım. Burada yapmamız gereken şeyler arkadaşlar, ülkemizi seçiyoruz. Evet. Eğitimdeki rolü öğrencisinizdir, eğitimcisinizdir veya okulda yöneticisinizdir veya okulda bir tasarım yarışması vardır. Bunda da akıl hocasınızdır arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Eğitim dediğimiz zaman bizim maalesef insanlarımızın aklına sadece öğrenci geliyor. Hayır arkadaşlar, öğretmenler de bu eğitim versiyonundan yararlanabilir. Ben burada öğrenci seçiyorum ki sizlere daha kolaylık olsun diye. Kurum türünü burada lise, ortaokul neyse onları seçiyorsunuz. Ben üniversite seçmek istiyorum. Buradaki doğum tarihi bilgileri kişiye özel olduğu için bunları yapıp hemen sonraki kısmına geçmiş oluyorum arkadaşlar. Hesap oluştur kısmına geldik. Tekrardan adınızı, soyadınızı ve kullanmış olduğunuz e-postayı doğru bir şekilde girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Adınızı da yanlış girdiğiniz zaman, öğrenci belgesi yüklediğimiz zaman onaylama kısmı biraz sıkıntı olabiliyor. Buralarda yine özel bilgi olduğu için kendiniz bu onayı verdikten sonra bunları unutmayın arkadaşlar. Önemli olan parola ve e-posta, hesap oluşturun kısmına tıklayabilirsiniz. Özel bilgi olduğu için ben bunları yazıp bir sonrakine geçiş yapıyorum. Evet. Burada arkadaşlar bizim doğrulama yapmamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi doğrulama kısmı geldi. Şimdi kendi Gmail'imize giriyoruz. Hemen Gmail'imizden kontrolü sağlıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e-posta onay mailimiz geldi. Hemen buradan e-posta doğrulaya tıklıyoruz. Evet, e-postamız doğrulandı. Tamamlandı kısmına tıklayıp devam edebiliriz. Bu sefer de arkadaşlar bizim kendi girmemiz gereken öğrenci bilgilerimiz oluyor. Eğitim kurumunun adı kısmını girmiş olmamız gerekiyor. Öğrenci belgemizde ne yazıyorsa bunları olduğu gibi dolduralım.
Kayıt tarihini öğrenci belgemizi alabiliriz. Eylül 2022 yazmakta kayıt tarihinde. Beklenen mezuniyet tarihinde ise arkadaşlar 4 sene veya 5 sene okuduğunuz okulun yılına göre tahmini olarak yazın. Tabi 4 sene sonra mezun olacağınız kesin değil ama yine de biz ne yapıyoruz? 4 sene içerisinde mezun olacakmışız gibi lisansla, ön lisansla da 2 yıl veya farklı alanlarda okuyorsak 5, 6 olarak değişmekte arkadaşlar. Sonraki kısmına tıklayıp devam ediyoruz. Evet, şu an artık eğitim topluluğuna erişebiliriz. Devam et diyoruz. Eğitim topluluğuna erişebiliriz ama hala öğrenci olduğumuzu ispatlamadık. Burada ne yapmamız gerekiyor? Öğrenci olduğumuzu ispat etmemiz gerekiyor. Bakın şimdi başlayın diyorum. Burada bazı bilgiler var. Bu bilgileri ne yapmam lazım? Doğrulamam lazım. Bakın ad soyad bilgileri, eğitim kurumunun bulunduğu ülke, üniversitenin adı, doğum tarihim, bunların hepsini ben doğru girmiştim. Doğrula kısmına tıklıyorum. Doğrula kısmına tıkladıktan sonra alt tarafta bizim için önemli olan bir yer var. Desteklenen dosya türleri. Buna tıklıyorum. Buradan nereye koyduysam arkadaşlar ben öğrenci belgemi tıklıyorum, aç diyorum. Tabi burada hem fotoğraf hem de PDF olarak yükleyebilirsiniz. Ben PDF olarak direkt E-Devlet üzerinden almış oldum. Gönder diyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi gönderme işlemi tamamlandı. Kapat diyorum. Şu an arkadaşlar yapacağım işlemler tamamlanmış oldu. Yani bu benim öğrenci onayı alma işlemim. Öğrenci onayını aldıktan sonra videomuza devam ediyoruz. Burada şöyle bir süreç var. Öğrenci onayı alamayan arkadaşların birazcık beklemiş olmaları gerekiyor. Hemen öğrenci onayı normalde veriyor ama vermediği zaman ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Beklememiz gerekiyor. Genellikle mailimize eğer bilgilerimizde bir yanlışlık yoksa hemen ardından onaylama maili zaten gelmiş oluyor. Onaylama mailinin gelmesine gerek yok arkadaşlar. Yine biz ne yapalım? Bakın bu sayfadayken F5 yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uygunluğumuz tamamlandı. Onayımızı aldık. Hemen alt tarafta AutoCAD'in yerini bulalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu kısımda ürünü edinin diyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi Windows kısmı seçili ama farklı işletim sistemleri kullanıyorsanız arkadaşlar, örneğin Mac gibi, onu buradan indirmeniz gerekiyor. Ürünü edinin kısmını demeniz gerekiyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Burada da yine aynı şekilde farklı versiyonları seçebiliyorsunuz ama biz Windows kullandığımız için buradan 2022, 2021 ve 2020 yılına kadar 4 senelik bir süreçte istediğimiz versiyonu indirebiliyoruz. Farklı dilden kullanmak istiyorsanız burada var olan farklı dilleri kullanabilirsiniz ama maalesef Türkçe mevcut değil. Yükle kısmını tıkladığım zaman ufak bir dosya indirir. O ufak dosyayı indirdikten sonra o setup dosyası gibi kendi indirim işlemini tamamlar. En mantıklı olan kısım burası. Tıklayalım. Onay kısmı çıkacak. Kabul et diyelim arkadaşlar. Kabul ettikten sonra ufak bir dosya boyutu görmüş olduğunuz gibi 11 MB'lik bir dosya indirmiş oluyor. Evet, dosyamız indi. Hemen üzerine tıklayalım ve kurulum işlemine başlayalım.
Ben de şu an bir onay ekranı çıkıyor. Ben bunu evet diyorum. Belki size gözükmeyebilir. Çıkartma işlemi yapıyor arkadaşlar. Bu aşamaları ben hızlı hızlı geçeceğim. Şimdi şöyle düşünmeyin. Sizde niye bu kadar kısa oldu, bizde niye bu kadar uzun oluyor gibi düşünmeyin. Bu hem internet bağlantınızla hem de kullanmış olduğunuz depolama aygıtının özellikleriyle alakalıdır arkadaşlar. Ben hızlandıracağım. Hızlı bir şekilde geçeceğiz burayı. Evet, görmüş olduğunuz gibi hazırlanıyor kısmı çıktı. Tekrardan da ekranımızı bekliyoruz. Bu aşamada arkadaşlar sadece bekleyeceğiz. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. Bekleyeceğiz. Bilgisayar başına olalım ve bu işi takip edelim. Evet. Yüklemek istediğimiz dosyanın yerini bizlere sormakta. Install diyerek devam ediyoruz. Evet. Bu aşamada arkadaşlar hem yükleme işlemi başladı hem indirme işlemi başladı. Lütfen internet bağlantınızı kesmeyin. Aynı şekilde bu aşamayı lütfen dikkatli şekilde bekleyin. Hem internet hızınız, tekrar söylüyorum, hem de depolama aygıtınızın özellikleri önemli. O yüzden uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. Dondu veya ilerlemiyor diye düşünmeyin. Herhangi bir şekilde rahatsız etmeyin. Evet, gördüğünüz gibi sağ alt tarafta bir uyarı geldi. Ön tarafı da bakın start kısmı açıldı. Dileyen arkadaşlar start deyip başlatabilir ama ben tavsiye etmiyorum. Tamamlandıktan sonra başlayalım. Ne olur ne olmaz, işi riske atmayalım. Tam yükleme tamamlandıktan sonra start diyelim. Düzgün bir şekilde başlatmış olalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi yükleme işlemi tamamlandı. Start diyerek programımızı başlatıyoruz. Programımız açıldı. Burada Autodesk hesabımızı oluşturmuş olduğumuz mail adresimizi girmemiz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi işlemlerimiz tamamlandı. Programımız aktif bir şekilde kullanıma hazır. Herhangi bir şekilde bir sorun yaşayan, bir problem yaşayan arkadaşlarımız varsa lütfen yorum kısmını yazarak bizler tarafından destek alabilir. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için yorumlarınız çok önemli. Kendinize iyi bakın.